İlk kez bir ürün geliyor arkadaşlar. yirmi yedi Şubat'ta A yüz bir'deyiz. Kimselere söz vermeyin. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Ve yarış simülasyonu geliyor arkadaşlar. Kokpit yarış simülasyonu yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. Bu ürün ilk kez geliyor tüm marketlere. Detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Bir de gaming direksiyon, o da var. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşte dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira gaming direksiyon, pedal ve vites seti arkadaşlar. Hepsi A yüz bir'de. Otuz dört inç gaming monitör dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ve gaming masaüstü arkadaşlar yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu masaüstü FreeDOS olarak gelecek. Yani Windows olmadan geliyor arkadaşlar. Bilgilerinize sunalım. Detaylı bir şekilde Intel Core i beş Asus anakarttan oluşuyor. Özelliklerine bakın, ihtiyaçlarınız doğrultusunda alın arkadaşlar ve bu ürünler ücretsiz teslimat. Evet arkadaşlar, aldın aldın diyorsunuz. yirmi yedi Şubat'ta bu ürünleri alırsanız evinize on iş günü içerisinde geliyor. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar. Artık yarış simülasyonlarına görüşmek üzere.